Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimi gösteriyorum. Arkadaşlar, yeni tabletim. Bir hayırlı olsun alırım. Ve arkadaşlar, U C N, evet, tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlar, biz az önce oynadık azıcık. yirmi yapacağım hepsini. İlk başta böyle başlayalım.
Yapıvereyim ben, dur. Ve arkadaşlar yanında ben varım. Her zaman gibi X R Hades. Burası yanlış.
Geçen oyunun da arkadaşlar gelmişti. Başlıyoruz.
Tıkla tıkla. Anam. Ah, güzel. Anam ona. Anam. Öldün.
<laughs>
Aslında bunlar öldürmüyor ya. Aga psikopatlar. Aga havan gidiyor, havan gidiyor. Bir şeyler yaptım. Springtrap geldi. Bir de diyor ben her zaman geri dönerim diyor ya.
Arkadaşlar, oyun güzel.
Bir dakika daha kaç saniye, otuz üç saniye hayatta kalmış.
Arkadaşlar kus-, kusura bakmayın, birazcık şey oldu.
Hepsini yirmi yaparsak böyle oluyor. Springtrap geldi. Aslında şuradaki Springtrap geldi.
Arkadaşlar beş.
Hepsini beş mi yapacaksın şimdi?
Evet.
İşe yaramayanları kapat bak, şu bizi oyalıyor. Bunu kapa. Bunu kapa bak. Bu bizi oyalıyor. Sıfırda kalsın o. Tamam, bize başka oyalayan.
Şu.
Oğlum o kapatsak da geliyor psikopat o.
Şu kalsın benim, şunlar alanım var. Screen kapatayım şunu. Bu kalsın, hiç oynamadım.
Sus, seninle bir anlaşma yapalım. Taş kağıt makas oynayacağız.
Hayır.
Aman atacağız. E, kim kazan kim kazanırsa şey, onun istediği robotu açacağız.
Ben oynayacağım. Papıt papıt.
Puppet'ın müzik. Ne oluyor lan? Golden Freddy'yi mi aç? Skip. Oh shit. Bakma ona, ona bakma, ona bakmayacaksın. Şuraya bak. Bak gidecek şimdi o.
Gitmiyor arkadaşlar. Psikopata denk geldik.
Ona bakma işte.
Gel siktir git.
Oğlum havanı yenile. Hava. Tipsiz!
Please deposit five
Havanı, havanı yayınla. Hava...
Please deposit five coins.
Ah. Freddy geliyor.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Ay sikeyim seni.
Hangi Freddy? Bu öldürüyor muydu?
Evet.
Aptal herif.
Aptal herif.
Arkadaşlar ölüp duruyoruz ya.
Bu sefer sıra bende.
Olmaz. Öyle oyna.
Şu anda nasıl oynuyor?
Şarjı yok.
Yere koy.
Yeni cihazım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi FNAF Pro'su, Pro'su göreceksiniz. Hazır mısınız?
Hepsini sıfır yaptı arkadaşlar.
O, o tek, kesinlikle bunu oynamayacağım. Böyle oynamayacağım. Şimdi
Abi Golden Freddy açma öyle ya.
açmayacağım oğlum, bir tıkla üstüne. Sen, sen psikopatsın veya hoş. Sen Easy'sin, gel buraya. Sen de Easy'sin. Seni bir yapalım veya sen manyaksın. Balon Boy Foxy'yi çağırıyor. Sen çok kolaysın. Ee, başka neyi açalım ya? yüz yirmi point oldu. Hayır olmaz. Pongo'yu açalım. Hmm. Başka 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 bir şey yok. Hadi gidelim. <sighs>
Arkadaşlar başka ne
Aa, direkt geldi.
ne oynamamı oğlum bir sus.
Yavaş ol lan.
Ne oynamamı istersiniz başka?
Sus. Her yerden geliyor lan bu. Mouse'umu tuttuğum her yerden geliyor. Arkamdan gelir mi acaba? Şöyle bir kameralara bakalım. Ee, şuraya bakalım. Şurayı da unutmayalım. Bir git ya. Öst. Başkaları saldırmıyor neden? Oğlum Nightmare Puppet canımı sıkmaya başladın ha. Oğlum bir git. Korktum lan.
Yar, what can I do for you?
Benim için şu robotları sessiz tut. Tamam mı? Git lan. Psikopat. Her bir boktan da geliyorsun ha. Maske. Kim geliyor? Bo- Bonnie geliyor değil mi? Ay, aynen. Hayırdır? Ne oldu yani? Nightmare Puppet canımı sıkıyorsun. Oğlum bir git.
Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim yani. Saat iki oldu ve ben hayattayım. Kuzucuğum sen de biraz konuşsana.
Benim konuşasım. Fazla oynamayacağız zaten. Video kısa olacak arkadaşlar.
Öz. Neyse kuş umurumda değil. Ne istiyorsun oğlum, bir git. Ha yine gelmiş. Ben bu Nightmare Puppet'tan deli olacağım ya. Her, her boktan çıkıp geliyor. Hadi. Başka saldıran yok mu? Arkadaşlar şurada Ennard'ın maskesi var bakın. Bak yine geldi. Oğlum bir git. Oğlum bir git. Git. Her yerden çıkıp geliyor ya. Şu gece bitsin artık ya. Host. Seni unutmadım sanma. Git. Git. Açmayacağım. Şimdi hüptüremiyor muyuz ya? Gabi sus. Ee. Git. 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 Başkaları saldırmıyor. Bu geliyor ya. Kuş. Ee. Öldürecek bu beni ha. Kafaya takmış. Şunu bir kapa. Hoş geldin. Git. Freddy'yim ben. Aa! Win. E dedim ben F NAF Pro'su Pro'su göreceksiniz diye.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, görüşürüz. Bay bay.
Oğlum bir heyecanlı bir giriş yap. Zaman çıkış yap ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz.